12 Kasım'daki Düzce depremini iyi hatırlıyoruz. 800 yurttaşımızı yitirdiğimiz o depremi Bursa'da hissettiğimizde, bulunduğumuz binanın hareketlenmesini çökerek izlemiş ve endişeyle sarsıntının sona ermesini beklemiştik. Düzce'den yüzlerce kilometre uzaktaki Bursa'da dahi hissedilen o depremin etkisiyle sarsılmıştık. Kentimizde bir hasara yol açmadı ama Düzce ağır hasar altındaydı. Can kayıpları yürekleri burkmuştu. Kuzey Anadolu fay hattındaki Düzce, 23 yıl sonra önceki sabaha karşı bir kez daha benzer sarsıntıyı yaşadı. Bu kez, Bursa'nın da aralarında yer aldığı yakın iller Düzce depremine uykuda yakalandı. Düzce'yi korkutan, komşu illeri de endişeye sevk eden deprem gösterdi ki, faylar her an harekete geçebilir. Bölge zaten deprem kuşağında. 1999 depreminden sonra çıkarılan onca yasa ve yönetmeliğe rağmen ülkemizde halen yenilenmeyi, güçlenmeyi bekleyen milyonlarca yapı bulunuyor. Kentsel dönüşüm projelerinde ne yazık ki başarılı olunamadı. Lokal bölgeler dışında dönüşüm işi yolunda gitmedi. Gelişmiş kentlerde kentsel dönüşümlerin amacından çok uzaklaşıp, yapan ve yaptıran için gelir getirici bir konum aldı. Bu nedenle, önceki sabaha karşı meydana gelen Düzce depremi belki de hepimize bir son uyarıydı. Daha fazla kat, daha fazla daire elde etme çabalarını bir kenara bırakıp, riskli yapılarımızı bir an evvel sağlamlaştırmamız gerekiyor. Kentsel dönüşüm projelerinde daha fazla metrekarede ısrarcı olmadan, teklif edileni kabul etmek gerekiyor. Aksi halde, içinde bulunulan yapıların Allah korusun, hepimizin sonu olmasını kimse istemez. Mühendislik desteği almamış tüm yapıların, yasal zorunlulukla elden geçirilmesinde ülke olarak yarar var. Depremin ne zaman, nerede meydana geleceğini kestirmek mümkün değil. Riskli bölgelerdeki yapıların güvenli hale getirilmesi konusunda devletin de taşın altına elini koyması gerekiyor. Yapısını güçlendireceklere faizsiz, uzun vadeli finans sağlanmalı. Eğer devlet bu işin öncüsü olmaz ise, vatandaşın kendiliğinden harekete geçmesini de bekleyemez. TOKİ eliyle depreme dayanıklı konutlar yapan devlet, mevcut yapı stokunu sağlamlaştırmak için de güçlü kaynaklar bulmalı. Düzce bize büyük bir ders olmalı. Faylar aktif ve kırılacağı anı kestirmek zor. Yapılarımızı gözden geçirmeliyiz. Her şeyimizi onlara borçluyuz. Daha önceki gün, bölücü terör örgütünün sınırımızdaki Karkamış attığı roketle genç bir öğretmenimiz şehit düştü. Okuldaki öğrencilerini roket saldırısından kurtarmak için çırpınırken, eğitim ordusunun en son şehidi Ayşenur öğretmen oldu. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Ayşenur öğretmen, bu özel günü kutlayamadan yaşamını yitirdi. Onun yaptığı fedakarlık unutulacak gibi değil. Öğretmenlerimizi sadece özel günlerinde hatırlamamak gerekiyor. Hepimizin yetişmesinde, iyi yerlere gelmesinde onların emeği yadsınamaz. Ülkemizin kalkınıp büyümesinde, müreffeh uluslar seviyesine ulaşmasına katkı sunacak bireylerin yetişmesi için onların gösterdiği çabayı küçümseyemeyiz.
Bugün de öğretmenlerimizin yaşadığı sorunlar çözülebilmiş değil. Onların istekleri yerine gelmeden ülke sorunları da çözülemez. Bir ülkenin öğretmeni ne kadar mutlu ve memnun ise inanın yetiştirdiği bireyler de o kadar topluma faydalı bireyler olacaktır. Üzerimizde emeği bulunan tüm öğretmenlerimizin bu özel gününü kutluyor, ahirete göçenleri de rahmetle ve saygıyla anıyoruz. Orhan Gazi'ye en büyük kültür yatırımı. Önceki gün Orhan Gazi ilçemizde Bursa Büyükşehir Belediyesi'nce yaptırılan çok amaçlı Gençlik ve Kültür Merkezi'nin açılış yapıldı. Büyükşehir Belediyesi bütçesinden 100 milyon liralık bir kaynak harcanarak Orhan Gazi'ye kazandırılan kültür merkezi aynı zamanda ilçenin de en büyük kültür yatırımı özelliğini taşıyor. İlçenin uzun yıllar ihtiyacını karşılayacak o merkezi Büyükşehir Belediyesi işletecek. Merkezin şimdiden cıvıl cıvıl çocuklarla dolmaya başladığını dün Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş fotoğraflarla paylaştı. Orhan Gazi Belediye Başkanı Bekir Aydın İN gönderdiği fotoğrafları kendi sosyal hesaplarından paylaşan Aktaş, açılışını yaptığımız Gençlik ve Kültür Merkezimiz gerçek sahipleriyle buluşmuş maşallah ifadelerine yer verdi. Büyükşehir Belediyesi'nin 17 ilçede böyle onlarca yatırımı var, bunu Orhan Gazi Belediyesi bütçesi ile yapmak mümkün mü?